Arkadaşlar kafa topu kaç?
Merhaba. Kafa topu iki oynayacağız bugün arkadaşlar. İki kişilik.
Arkadaşlar evet.
E, on, e, videoya geçmeden önce İsmail'in kanalına.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bil bildirim tuşuna basarak da bir, bizim yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada ben hesabımın adını değiştirdim. Hesabımın adı Cemcer Sonsuz on. E, takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. O zaman hemen videoya geçelim.
Kafa topu.
Arkadaşlar şu anda İsmail... Evet arkadaşlar bu arada İsmail saçını kel yaptı. Size şimdi göstereceğiz.
Tabi görünürse.
Aa, görünmüyor arkadaşlar.
Çünkü karanlıktayız.
Evet.
Sen göstermeyi dene.
Arkadaşlar. He?
Sen göstermeyi dene. Sen göstermeyi dene.
Ne?
Sen...
Evet arkadaşlar sabah video çektiğimizde İsmail'i göstereceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar siz... Evet. Hayır. İki player.
Bir sus.
Bir sus bakalım.
İşte. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Ben hangisini?
Aa, dört kişilik yapmışım yanlışlıkla arkadaşlar.
Hmm.
Baştan başlayalım. <sighs> Bir dakika arkadaşlar.
Birisi takım arkadaşım.
Hayır.
Ben kaleciyim kankacığım.
Ne diyor? Arkadaşlar.
İki versus bir takım arkadaşım oluyor.
Aha, ha bir versus.
Hadi ne olur.
Evet arkadaşlar şimdi oynamaya başlıyoruz. Evet.
Ben kaleci. Dur be dur. Bana şut çeksen.
Arkadaşlar yalnız bu basmıyor.
<laughs> Bak seninki bu.
Seninki basıyor mu? Ne?
Seninki bu var.
V Q D A. V Q D A. V Q D, şu anda ne yaptım ben de bilmiyorum. Heh. V Q D A arkadaşlar benimki. Arkadaşlar ben buymuşum.
Evet. Ne oldu? What?
Arkadaşlar ya bilmiyordum. Yes, gol attım. Ben de diyorum nereye gidiyorum ya? Ben oymuşum.
What? What?
Ne vat ya? Arkadaşlar ben de kendimi şu İsmail'in şeyi sanıyorum ya.
Wow!
Adamı sanıyorum. Yes arkadaşlar iki sıfır.
Wow.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar bilgisayarın fiş çıkmış. O yüzden ben
Evet kontrol edip hemen. Ve Q'un bulamıyorum.
Ve
Ne, hayır. Arkadaşlar baştan başlamak zorunda kaldık.
dır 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 dır. Wow.
Bu sefer oyuncumu biliyorum Allah'tan. Ya çık önümden arkadaşlar, İsmail'in oyuncusu çok tipsiz değil mi? <laughs> Benimki de çok tipsiz, evet.
Bence senin. Hadi ben kaleciyim, bana şut çek artık. Yes.
Arkadaşlar kendi kalesine gol atmayan da ne bileyim yani.
Hayır, hayır, hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Bağırma. <laughs>
Sen bağırma.
Bağırıyorsun. Evet. <laughs> Arkadaşlar kalenin üstüne çıkıyor. Arkadaşlar
Hey.
niye oynamıyorsun? Arkadaşlar.
İşte bunu bekliyoruz adamım.
Sensin adamım. Bana adamım deme. Ya, ya oyna, oynayacaksın ama bana ne?
Bana ne? Ben seni bekliyorum.
O zaman oynamam. Tamam, ben sana gol atarım.
Ben kaleciyim.
Dur.
Kaleciler hep kalelerinde durur, bilmiyorum.
San, sana gol atayım da gör.
Şapşal.
Salak.
What? Hey, beni niye yere, yere düşüyorsun?
Gerizekalı.
Mal.
Sensin.
Küfür etmek yok.
Oynayacaksın. Oynayacaksın.
Bye.
Mal dedin.
Hu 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 hu.
Arkadaşlar hiçbir şey yapmadan kaybet.
<laughs> Kazandım.
Kazandı. Pardon, galiba kazanmadı. Çıksana.
Kazandım oğlum.
Çık. Ya. He, kendi gol atmaya cesaret edemiyor ya arkadaşlar. <laughs>
What?
Sen kimsin?
Wow. Wow.
Oh. Gol arkadaşlar, gol.
Woo. Götüme gol topu attı.
Terbiyesiz.
Haydi be.
Oh, direkten döndü arkadaşlar.
Vay. Vay.
Arkadaşlar iki iki bir.
Ve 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 ve
Ne versin, ne diyorsun ya? yirmi dokuz saniye.
yes.
Arkadaşlar iki iki. Çabuk durumu geçmem lazım ya. Çok fena şu an. Bir dakika.
Yes.
Arkadaşlar. Bağırma.
Tamam ne?
Ben kazanacağım bu sefer. Ben kazanacağım. Arkadaşlar iddia ediyorum. İsmail'den daha iyi oynuyorum. Aa, ne oldu arkadaşlar?
Bu
Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, zıplayabiliyorsunuz.
ve
Zıpla.
yes.
Hayır, dört iki. İsmail bağırma.
Ne yapayım, sevin.
Duyuyoruz.
Sevinçleniyorum. Ve kendi kendime gol attım.
Arkadaşlar kendi kalesine gol attı.
Hayır hayır. Kendi etrafımda. Vana vana. What? Hadi be. Ah bacağım.
Arkadaşlar dört iki.
Kazandım arkadaşlar.
Hayır. Maç doksan saniye. Baş, baştan oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu turda bittikten sonra video kapanıyor.
Arkadaşlar bu arada evet. Evet arkadaşlar. İnşallah ben kazanırım bu sefer.
What? What?
Yes arkadaşlar, kendi kalesine gol attı. <laughs> Böyle salak birisi diyeceğim ben de. <laughs>
What?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Oyuncu değiştirdik kısa süre sonra.
Evet.
Ve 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 Hadi be ve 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 ve
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Arkadaşlar buldum topu nasıl yükselteceğimizi. Yes arkadaşlar, iki sıfır. Arkadaşlar topu nasıl yükselteceğimizi buldum ya. Şöyle ayağımla vuruyorsun.
Nasıl?
Hey, arkadaşlar iki bir. Çabuk üç bir yapmam lazım. Maç bu, bu, sıra, bu arada doksan saniye hatırlatalım. Arkadaşlar bak. Hayır. <laughs> Yes arkadaşlar, headshot.
Vay!
<laughs> İsmail'in komik şeyleri.
Ve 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 Hadi be. Ne olur gol olma. Yeah!
Arkadaşlar kendi kaleme gol atıyorum salak gibi ya. Ama
Beraber yapalım mı?
hayır, asla. Ben kazanacağım. Bu son turum. Ben kazanmak istiyorum. Ya lütfen bırak da ben kazanayım.
Yeah.
Yes arkadaşlar, ben kazandım. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalın adını yine söylesene.
Evet arkadaşlar. E, e, TikTok TikTok e, ismimi değiştirdim, tekrardan söyleyeyim.
Tüm videolarda söyleyecek kanalın adını.
Cem Cemcer Sonsuz on arkadaşlar. Hepsi küçük harfle. Cemcer Sonsuz on. E, kırk iki tane videom var. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Takip ederseniz ve videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz.
Onu onun videolarında kalp atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Ve benim kanalıma da abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ama bildirimleri açarsanız da yeni videolardan hemen siz haberdar olabilirsiniz.
Evet.
Görüşürüz.